Selamünaleyküm, merhaba. Hoş geldin sevgili dostum. Önümüzdeki hafta pazartesi ve cuma için geçerli olmak üzere teknik analizini yaptığım, yapacağım ikinci hisse Turex Turizm Taşımacılık. Sevgili dostum, teknik analize başlamadan önce hem insani hem kamu spotumuz olan ifadeyi bir kez daha tekrarlayalım. Şöyle ki buradaki anlattığım hiçbir ifade yatırım tavsiyesi niteliğinde değil. Burada sadece benim anlattıklarım eğitim tadında olarak değerlendirmeni istiyorum. Herhangi bir şekilde kendi teknik ve temel analizini yapmadan ben dahil hiç kimseye güvenerek işlem açıp kapatma. Bunun sebebi şu: finansal sıkıntılar yaşamamak için bunu yapmakla mükellefsin. Bu birinci kısım. İkinci kısım, YouTube'dan abone olur, Twitter'dan takip edersen çok memnun olurum. Lafı fazla uzatmadan Turex hissesi için başlayalım. Sevgili dostum, dört saatlik zaman periyodunda hissemizi açtığımız zaman şöyle de küçültür isem, çok fazla ileri gitmeden şurayı şöyle netleştireyim. Şu tepeden şu tepeyi dahil ederek şöyle bir şey çizsem. Neden bunu çizdin? Bu çizginin bir anlamı var mı diye sorduğun zaman sana bir tane temas noktası burası, bir tane temas noktası burası, bir tane temas noktası burası, hatta bir tane de şurada retest noktası var desem sanırım hayır öyle bir şey yok demezsin. Sevgili dostum, buradaki şekli daha iyi görebilmen için şuradan şöyle bir çizgi çizelim ama bunu kalınlaştıralım şekildeki gibi. Bir tane de buradan başlayıp burada bitmek şartı ile çizelim. İkinci şeklimiz olsun. Şekildeki gibi gördün. Üçüncü ifademiz de şu olsun. Şimdi Arapçada bir harf, sin dediğimiz bir harf. Teknik analizde de sin formasyonu dediğimiz olaydan bahsedeceğim.
Şimdi çanak içerisinde çanak yan yana şekildeki gibi küçük, orta ve büyük. Şimdi üç tane farklı fiyat beklentisi var burada. Birinci fiyat beklentimiz çanak derinliğini aldık. Boyun çizgimize koyduk. Kırılım yerine ekledik. İkinci fiyat beklentimiz yine çanak derinliğine boyun çizgisine kadar aldık. Fiyat beklentisini boyun çizgisine koyduk. Buradaki ifade içinde gerek yok ama eliniz ve gözünüz alışsın diye şekildeki gibi derinliğini aldık ve bu ifadeyi de yine buraya ekledik. Sevgili dostum, bu bir beklenti, bu ikinci beklenti, bu da üçüncü beklenti olarak karşılaşma şansımız var mı? Şu an için var. Şimdi bu formasyon şekilde gördüğünüz gibi boyun çizgisini kırmış, tekrar retestini yapmış, tekrar devam etmiş yoluna. Şimdi üç tane fiyat beklentimiz var. kırk yedi fiyatıyla kapanış sağlamış. Birinci fiyat beklentisi kırk dokuz nokta doksan sekiz, ikinci fiyat beklentisi elli bir nokta dokuz, üçüncü fiyat beklentisi elli dokuz nokta elli. Yani burada son fiyat beklentisine ben şuradan işleme girdim dersem baktığım zaman yüzde yirmi altı nokta doksan üçlük yani yüzde yirmi yedilik bir kar marjı bana gösteriyor mu? Evet. Normal şartlar altında eğer endeks izin verir ise, bir sıkıntı yaşamaz isek bu fiyat beklentisini beklemek normal karşılanır. Şimdi bu fiyat beklentisini ben sadece formasyonlarla ölçmüyordum. Ne yapıyordum? Biraz daha garanti olsun diye indikatörlere yani göstergelere bakıyordum. İlk baktığım göstergede sevgili dostum üstel hareketli ortalama. Bu üstel hareketli ortalama indikatörlerini açalım. Üstel hareketli ortalama indikatörlerini açtığım zaman buradaki gördüğün sevgili dostum mavi çizgi E M A dokuz, yani üstel hareketli ortalama dokuz. Sarı çizgi ise üstel hareketli ortalama yani E M A yirmi biri temsil ediyor. Kitaplarda biz şunu biliyoruz.
Kısa periyotlu hareketli ortalama uzun periyotlu hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı doğru keser ise bu bizim için bir al sinyalidir diye bir ifade yazıyor. Yani burada mavi çizgi E M A dokuz, sarı çizgi E M A yirmi biri aşağıdan yukarı doğru keser ise şekildeki kesişim gibi yirmi yedi Mart tarihi itibariyle oluşan kesişim gibi bu bizim için bir al sinyalidir. Peki bu ne kadar geçerli, doğru? Bakalım. Sevgili dostum, yirmi beş Ocak'ta bu kesişim gerçekleşmiş. Yani mavi çizgi sarı çizgiyi aşağıdan yukarı doğru kesmiş ve kesişim fiyatı otuzmuş. Bu otuz fiyatı getirmiş nereye kadar? kırk iki kırk üç bandına kadar. Yani sen ben buradan işleme girmiş olsaydık şuradan baktığımızda yüzde otuz dokuz nokta altmış dokuzluk bir kar marjı bırakacakmış. O zaman kitapta yazan ifadeyi backtest ettiğimiz zaman doğru mudur? Evet, doğrudur. Sevgili dostum, üstel hareketli ortalamalara baktıktan sonra hazır indikatörümüz açılmışken bir de basit hareketli ortalamalara bakalım. dört saatlik zaman periyodunda mavi çizgimiz bizim için basit hareketli ortalama elli. Sarı çizgimiz bizim için basit hareketli ortalama iki yüzü temsil ediyor. Bu kesişim dört saatlik zaman periyodunda kitaplarda diyor ki basit hareketli ortalama elli, basit hareketli ortalama iki yüzü aşağıdan yukarı doğru keser ise bir al sinyalidir. Aynı zamanda bu bir golden cross'tur. Yani altın koşu, altın yürüyüş muhteşem yüzyıldır diyor. Peki bunun geçerliliği var mı dersen, evet, bakın aşağıdan yukarı doğru kesmiş. Nerede kesmiş? yirmi dörtte. Nereye kadar götürmüş? otuz yediye kadar. Peki hocam bu dört saatlikte baktık. Buna bir de günlükte bakalım. Golden Cross günlükte var mı? Baktık. Golden Cross günlükte var. Ama çok önceden kesişim gerçekleşmiş. Nerede gerçekleşmiş? on iki fiyatından gerçekleşmiş. Hala devam ediyor. Yani sen ben on iki fiyatından maliyetlenmiş olsa idik kırk yediye kadar yüzde iki yüz seksen yedi gibi bir kar marjımız vardı. Yani, e, bin lot almış olsaydın matematiksel olarak hesapla diyeyim.
Bu kısım indikatörler kısmına devam edelim kontrolümüze. Şöyle devam edelim. Sevgili dostum, şöyle bir ifade kullanayım. Üstel hareketli ortalama, basit hareketli ortalamadan sonra kontrol için R S I ve M A C D indikatörlerine bakalım beraber. Açalım. Kitaplarda R S I indikatörü için şöyle bir ifade kullanılıyor. Diyor ki otuz ve yetmiş aralığında olsun ve alım yönlü işlemlerin arttığını anlayabilmem için R S I değeri elliden büyük olsun diyor. Bakıyorum dört saatlik zaman periyodunda sevgili dostum altmış sekiz gibi bir değeri var ve bütün koşulları sağlamış. R S I'ın değerine baktıktan sonra şöyle M A C D indikatörünü açalım. Bir de onu kontrol edelim. M A C D indikatörü de sevgili dostum aynı üstel hareketli ortalama ve basit hareketli ortalama mantığı gibi iki tane çizgiden oluşuyor. Bunlardan bir tanesi M A C D'nin level, bir tanesi M A C D'nin sinyal çizgisi. Grafikte M A C D'nin level çizgisi mavi, sinyal çizgisi turuncu. Eğer ki mavi yani level çizgisi turuncu çizgiyi yani sinyal çizgisini keser ise aşağıdan yukarı doğru yirmi altı Mart'ta bu kesişim gerçekleşmiş ve bu bizim için bir al sinyalidir. Peki bu ne kadar geçerli? Bak dostum, burada mavi çizgi aşağıdan yukarı doğru turuncu çizgiyi kesmiş. Yani level sinyali aşağıdan yukarı doğru kesmiş ve fiyat al vermiş. Nerede vermiş? yirmi dokuzda vermiş. Nereye kadar götürmüş? Sevgili dostum bakıyorsun kırk iki fiyatına kadar götürmüş. O zaman bizim buradaki şekle baktığımızda neyi anlıyorsun? Diyorsun ki evet, bu kesişim al sinyalini verdiğinde doğru bir ifade. Anlatacaklarım benim bu kadardı. Sevgili dostum, kendi analizini mutlaka kendin yaparak işlem aç ve kapa. Ben dahil hiç kimseye yüzde yüz güvenerek işlem yapma. Burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Bunu unutma lütfen, finansal sıkıntılar yaşamamak adına. Diğer konu, Twitter'dan takip eder, YouTube'dan abone olursan çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere.